Saniye abi, hemen bir dakikaya kadar alacağım abi.
Çocuğa
İyi ki doğdun
Murat şanslısın bak, buradayız, doğum günü kutluyoruz.
Paraları geldi atamıyorum zaten. Sağ olasın.
Kaç yaşına girdin Murat? Hele bir üfür de.
Sorma sorma.
Hadi görüşürüz abi.
Allah uzun ömürler versin inşallah.
Sağ ol abi.
Allah uzun ömür. Sağ olun.
Mirza da bunlar kim diye bakıyor.
Çocuk da şaşırdı herkes alkışlayınca.
Çocuğu buradan çıkarsın çıkarsın. Sıcak burası. Çok sıcak, buradan çıkarsın. Şeye şuradan masanın üstüne koy.
Şunu bir aç da ben bir soğuyayım.
Dur la şunu da çekeyim bari.
Şuraya geç. Klima var.
Orada var mı Murat?
Şuraya bir al da yapışmıyor şey. Güzel. Allah uzun ömürler versin.
Amin. Sağ olasın, Allah razı olsun.
Sağlıklı bir şekilde inşallah.
Gel la ben de öpeyim.
Ne?
40 oldun mu?
Aşk olsun.
45.
Aşk olsun.
47 ya.
<laughs> Murat bıçak kesmiyor.
Aşk ama çocuğun boynunda var, çocuğun boynunda var.
Oğlum bıçak kesmiyor. Ben bilmiyorum oğlum.
Yo, çok yakışmış.
Şş.
Pantolon da çok
Bıçak kesmiyor oğlum bıçak. Bak hele.
Bana ne oğlum yani istersen siz yiyeceksiniz.
Oğlum kamera çekiyor, kendin bilin yani. Şş, bıçak kesmiyor lan.
Ya bıçak kesme ayağını yapacağız şimdi Samet lan.
Oğlum bıçak kesmiyor lan. Oğlum yan 1 lira at bari lan.
Şey, pastayı kes de Serhat abi çıkacak çıkmadan yeriz.
İnsanlık öldü mü? Kesmiyor lan, bıçak kesmiyor.
Ya hadi <laughs> abi.
Az bir şey ver.
Ben de.
Doğum günüdür.
Tamam işte. Önemli olan.
Onlara az bir şey gelsin. Az bir şey yiyecekler onlar az bir şey.
Şş, Murat bıçak kesmiyor diyorum la. Duymuyor musun?
Oğlum doğum gününde beni mi bu montajlar Samet?
Ya ne yapayım? Başka kimse yok. Müşteri de gelmiyor. <laughs>
Adamlar bekliyor, bir kes de şunu şey yapak öyle.
Ben niye keseyim la?